Mustafa Suver, Trabzonluyum. Sürmene doğumluyum. Fatih'te oturuyorum, ikamet ediyorum. Trabzon'un kurtuluş günü nedeniyle Feshane'ye gittim. Feshane'de otururken bir tezahürat kulağıma geldi. Yerimden kalktım, gittim tezahürata baktım.
Ne tezahüratı?
Onu anlayamadım. Oraya gidince anladım onu. Baktım Sarıgül'ün ekibi ve kombile bağırıyorlar. Ağır bir hakaret, başbakana ağır bir, yani ben şimdi onu söylersem televizyon yayınlamıyor onu, onun için söylemiyorum. Bağırınca küfür değil, hakaret, hırsız var, böyle konuşma vardı. Benim normal bireysel olarak bir tepkim oldu yani. Niye dedim hakaretli konuşuyorsunuz orada? Orada iki tane bayan bana hakaret etti. Sen kimsin lan dedi, babanın yerin burası falan deyince ben de sen de kimsin, ben burası benim yerim dedim. Beni oradan uzaklaştırınca standın arasına girdim. Standın arasına girince Sarıgül'le karşılaştım. Ben Sayın Sarıgül'e ne fiziki bir şeyim var, ne tarbım var, ne küfürüm var. Sadece benim başbakanıma yaptığı hakaretten dolayı ben ona bir tepki yaptım. Siz dedim o adama dedim hakaret ediyorsunuz. Her türlü ağır kelimeyi kullanıyorsun. Senin dedim liderin de senin için öyle diyor. Dosyaların her şeyi medyaya vermiş. Sen neden dedim bizim başbakanımıza böyle hakaret ediyorsun deyince benim elimi aldı. Elimi alınca ben onu ar niyetli olduğunu bilmiyordum. Tuttu elimi.
Merhaba şeklinde.
Merhaba şeklinde elimi aldı. Aldıkça sıktı. Sıktıkça sıktı. Baktım ki ar niyetli. Anlaşıldı yani. Ama sıktıkça dişlerini sıkmaya başlayınca hayırdır dedim, sen benim elimi nedir sana sıkındın ne? Niye sıkıyorsun elimi dedim. Çek dedim. Elimi çeker çekmez bana bir tane yumruk vurdu buraya. O bana yumruğu vurduktan sonra onun etrafındaki korumalar, onlar, ben paybaslıyım. Paybaslı olduğum için eğildim, mecbur eğildim. Dedim hani burama vurmasınlar diye. Onun korumaları, adamları hepsi vurdu bana sırtımda. Oradan kendi adamlarından iki kişi miydi, üç kişi hatırlamıyorum. Ellerimi böyle geri bağladılar. Beni oradan kafamdan tutup itlemeye başladılar. Belirli bir yere getirince bir baktım. Dedim siz kimsiniz dedim yani. Biz dedim memuruz. Sen dedim memura falan benzemiyorsun. Nereye alıp gidiyorsun beni falan dedim. O ara işte polisler, Allah razı olsun adamlar geldi, beni onların elinden aldılar. Aldılar beni çember altına aldılar. Ondan sonra olay öyle oldu. Yani benim bu adama karşı en ufak bir tepkim, bir husumetim yok. Sadece bireysel tepkimi yaptım. O da bana yumruk vurdu. Sonra bu iş 2 gün sonra medyaya düştü. Düşünce tabii televizyonla falan benimle röportaj yapmaya geldi. Ben şimdi ister istemez mahkemeye vereceğim yani.
Gideceğim şimdi karakola.
Ne zaman düşünüyorsunuz?
Şimdi bugün gideceğim Eyüp karakoluna. Ben zaten tartlıyım yani.
Var mı raporunuz?
Alacağım rapor.
Evet, önce
Yani bu işin bu kadar büyüyeceğini, böyle olacağını tahmin etmedim. Ha, nezaketen insan bir arar, bir özür diler veya der ki arkadaş yanlışlık oldu, bir anlık refleks. Liderimi, başbakanımı ona laf dediği için ben tahammül edemedim. Ama hakaret de etmedim, küfür de etmedim. Sadece tepkimi gösterdim. Bireysel tepki gösteremem mi yani? Böyle bir şey yok mu? Başka bir şey yok yani. Sarıgül bize yumruk vurdu. Yumruk vurduğu yer bu. Eğer itiraz, inkar ederse çıksın karşıma. Yemin etsin ben bir şey demeyeceğim.